Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight çekeceğiz. Acaba Lynx'e kadar gelmiştim. Lynx'i yeneceğim mi? Hermit'teydim. Tablet aptal kendi kafasıyla oyunu tekrar başlatmış. Ben de tekrar oynamak zorunda kaldım. Lynx'teyim arkadaşlar şimdi. Acaba Lynx'i yenebilecek miyiz?
Ben başka bir yere gidiyorum seninle. Bir yere çek. Seninle bir Minecraft çekin.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar videomuzun sürmeyecek zaten. Ya Lynx'i yener. İki kez deneyeceğim. Üçüncüde de deneyeceğim. Olmazsa da olmaz. Girmiyor arkadaşlar. Durun. Bir bekleyin.
Gel gel. Oğlum bir öbür tarafa gittim, çekmemi engelliyor sen.
Sen engellemiyorsun. Nasıl ben engelleyeyim?
Çekmemi engelliyor. Konuşuyorum ya. Ben tek başıma konuşuyorum. Ben odaya gidiyorum. Sen odaya git.
Ha?
Efendim.
Yani tam benim videom bir kadar çekilme. Arkadaşlar internet olmayabilir belki. Çık.
Sen burada çek videonu, ben orada. Ben mısır yiyeceğim mi? Al ye. Al. Al tabağını dolduralım mı? Koy tabağını.
Arkadaşlar yeni versiyon istiyor. Ama ben yeni versiyonu zaten yüklemek istemiyorum. Sonra. Arkadaşlar ilk defa böyle kasıyordu. Galiba video çektiğim ne oluyor? Arkadaşlar video kasabilir. İlk defa oluyor galiba video çektiğimden. Az önce dediğim gibi de.
Arkadaşlar ben hançerleri kullanıyorum. Kan biçiciyi fazla kullanmam. Arkadaşlar kastığı için oynayamıyorum. Uh-oh. Bomba geldi bomba.
Aa, bomba. Bomba, bomba.
Bomba yüzünden patladık arkadaşlar.
Bomba, bomba.
Arkadaşlar son round ilk defa böyle kastığı için yenemedim Lynx'i. Şimdi de yenilebiliriz arkadaşlar. Çünkü ben kasınca oynayamıyorum.
Tamam. Arkadaşlar yenildik. O yüzden videomuza burada bir son veriyoruz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.